70 senedir biliyorsunuz yurtta barış, cihanda barış demediler mi? Yurtta sulh, cihanda sulh. Bakın yurdun neresinde sulh kalmıştır? Yurdumuzun hangi yöresinde, hangi bölgesinde barış varsa haber verin gidelim. Bırakın yurdun muhtelif bölgelerini, mahallelerde, apartmanlarda huzur kalmamıştır. Apartman, niye böyle söylüyorsun diyeceksiniz. Ya hepiniz biliyorsunuz bugünlerde birkaç senedir daha fazlasıyla apartmanlara girdikten sonra daire kapıları var biliyorsunuz, merdiven baştan daire kapıları. Bu kapılar daha evvel ağaçtan, keresteden yapılırken şimdi onlar sökülüp yerine çelik kapılar takılıyor mu takılmıyor mu? Siz söyleyin. Niye durduk yere millet niye çelik kapı takıyor? Barış var da onun için mi takıyorlar? Can ve mal emniyeti var da onun için mi 15 milyon verip çelik kapı takıyor bu millet? Hani barış, hani huzur, hani can emniyeti, mal emniyeti? Üstelik de geçen sene kapısında bir tane anahtar bulunan vatandaş bu sene anahtara zam yapıyor, ikinci bir anahtar daha takıyor. Keyfinden mi takıyor? Yurtta barış, cihanda barış. Gelsinler benim külahımı anlasın bu lafı. Doğu Anadolu'ya gidin, saat 2'den sonra hiçbir otobüs bir tarafa çıkmıyor. Güneş battıktan sonra kimse evinin balkonuna çıkamıyor. Ne yurtta sulhu, cihanda sulhudur. Her tarafa yazmışlar, okullara, kitaplara, dağlara, ne mutlu Türk'üm diyene. Bakalım mutluluk, hani bütün mutluluk Türklerindir diyor. Ya neresi, hangi Müslüman, hangi Türk mutlu? Paramızın değeri meydanda. Amerikalı bir gavur geldiği zaman cebinden 1000 mark, 1000 tane dolar çıkarttığı zaman bizim paramızda ne kadar oluyor? 12 milyon. Adam saltanat sürüyor. 1000 dolar 12 milyon. 2 ay adam istediği gibi yaşayabiliyor. Bir Alman gavuru gelip de cebinden 1000 mark çıkarttığı zaman 7 milyon. O da bey gibi yaşıyor. Anadolu'dan bir gariban Müslüman gelip de cebinden 1000 Türk lirası çıkarttığı zaman tuvalete girip çişini bile yapamıyor. Hani ne mutlu Türk'üm diyene. Sen külahımı anlat bu lafı. Mutluluk Amerikalının mı, Almanın mı, Türk'ün mü? Vallahi yanlıştır bu laflar. Bu ne mutlu Türk'üm diyene lafı yanlıştır, kepazeliktir. İşte iktisadımız meydanda, işte paramız meydanda, işte enflasyon meydanda. Ne mutlu Türk'üm diyene derseniz bu adamlar çıldırır mı çıldırmaz mı? Maskaralık bu ya, vallahi maskaralıktır. Nereye gidiyorlar bu adamlar? Nereye götürüyorlar bu milleti? Bütün bu kepazeliğin sebebi din işleri ayrı, dünya işleri ayrı demekten vallahi kaynaklanıyor. Bu rezaleti söküp atmadan cennete kimse gidemez.